Eğitimhane'den herkese merhabalar. on ikinci sınıflar matematik ders kitabı sayfa otuz yedinin çözümlerini yapacağız arkadaşlar. İlk soruyla başlayalım. Fx eşittir logaritma x fonksiyonu için aşağıdaki değerleri bulunuz. Şimdi f e, on üzeri beşi soruyor. X yerine on üzeri beş yazıyoruz. Yani logaritma on üzeri beş. Bu da beş olacak çünkü tabanda gizli on var biliyorsunuz. Aynı şekilde logaritma on üzeri eksi dört yapacağız burada da. Artık mantık aynı. Bu da eksi dört olacak. Şurası ise logaritma sıfır virgül sıfır sıfır bir. Bunu da şöyle yazalım. Logaritma on üzeri eksi üç olarak yazarız. Cevabımız eksi üç olacak. Şurada ise logaritma sıfır bir. O da logaritma on üzeri eksi bir yani eksi bir olacak cevabımız. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruda aşağıda verilen ifadelerin hangi iki ardışık tam sayı aralığında olduğunu bulunuz diyor. Şimdi tabanımız on. Ee, biliyorsunuz onun ikinci kuvveti iki yüz, onun üçüncü kuvveti üç yüz. iki yüz kırk sekiz de bu aralıkta olduğu için ifademiz iki ile üç aralığında olacak. Şöyle yazalım. iki ile üç aralığında olur. Geldik diğer soruya. Burada da şöyle düşüneceksiniz. on üzeri eksi bir biliyorsunuz bir bölü on yani sıfır bir demek. on üzeri sıfır ise bir demek. sıfır seksen üç arkadaşlar sıfır bir ile bir aralığında olduğu için cevabımız eksi bir ile sıfır aralığında diyeceksiniz. Şimdi geldik C şıkkına. C şıkkında şöyle düşünelim. on üzeri eksi bir yani sıfır bir yine. on üzeri sıfır ise bir. O zaman gördüğünüz gibi sıfır bir ile bir aralığında sıfır virgül dört yüz otuz bir. Cevabımız eksi bir ile sıfır aralığında olacak. Geldik Ç şıkkına. üç çarpı on üzeri beş burası da. Ee, burayı da şöyle düşünelim. on üzeri beş sayımız var biliyorsunuz. Bir de on üzeri altı sayımız var. Şimdi on üzeri altıyı şöyle yazabiliriz. on çarpı on üzeri beş. Şimdi burası üç çarpı on üzeri beş. on çarpı on üzeri beş. Yani beş ile altı aralığında diyebilirsiniz burada da. Çünkü on üzeri beş diyelim ki bir ise on üzeri altı on oluyor. Yani katsayısı oluyor. Bunun katsayısı ise üç olduğu için bu şekilde düşünebiliriz. D şıkkına bakalım. Şimdi üç bölü dört bu da basit bir kesir. sıfır küsürlü bir kesir. Şimdi sıfır küsürlü olduğu için yani tabii burada onda birler basamağında bir sayımız var. Şurada bir sayımız var. Eğer olmasaydı farklı düşünürdük. Bunu C ve B şıkkında olduğu gibi düşüneceksiniz. Bu da eksi bir ile sıfır aralığında. Şimdi ne geldi? yirmi dört bölü yüz yirmi beş. Bu da arkadaşlar yaklaşık olarak sıfır virgül işte kaç oluyor?
iki falan oluyor. Aynı şekilde D, C ve B şıklarında olduğu gibi eksi bir ile bir aralığında olacak. Ama şöyle düşünseydi biraz o tür bir soru yazsaydı daha mantıklı olacaktı. sıfır virgül sıfır üç diyelim. Bu hangi aralıktadır deseydi şöyle düşünecektik onu da. Şimdi on üzeri eksi üç biliyorsunuz bir bölü bin yani sıfır virgül sıfır sıfır bir. on üzeri eksi iki deseydi bu da bir bölü yüz yani sıfır virgül sıfır bir. Şimdi sıfır virgül sıfır üç şu aralıktadır. Bu ikisinin aralığındadır. Yani cevabımız burada eksi üç ile eksi iki aralığında olacaktı. Aynı şıktan dört tane sormuş. Bir tane böyle yapsaydı daha mantıklı gelecekti bize. Şimdi geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda aşağıdaki eşitliklerden doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanına Y yazınız. Şimdi ln e üzeri eksi iki, bu eksi iki olmalıydı. Yanlış, burası eksi iki. Çünkü ln'in tabanı e'dir. E'ler gitti, yani logaritma gider, eksi iki olur. Bu yanlış. Diğeri aynı şekilde e, logaritmanın e tabanlı olan şekli. Yani ln'i anlatalım. Ln e, şu şekilde anlatılır. Logaritma e tabanı x, ln x demektir. Yani gizli e var logaritmada. Onun için doğru diyoruz B şıkkına. C şıkkına bakalım. Ln bir bölü e üzeri üç. bir bölü e üzeri üç, burayı e üzeri eksi üç yazarız. Yani cevabımız eksi üç olur. Doğru. C'ye bakalım. Ee, burayı da e üzeri beş yazarız. Aslında artı olacaktı burası. Onun için yanlış diyoruz. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda aşağıdaki noktalı yerlere küçüktür, büyüktür ya da eşittir sembollerinden uygun olanını yazınız. Şimdi gelelim e, burada logaritma on, logaritma on üzeri eksi bir. on üzeri eksi bir, bir bölü ondur. Hangisi büyük? Tabii ki logaritma on. Cevabımız büyüktür olacak. Şimdi şuraya gelelim. sıfır virgül sıfır bir, burası on üzeri eksi iki. Bu tarafta on üzeri eksi iki. O zaman eşittir diyeceksiniz B şıkkında. Ee, C şıkkında ise şurası üç yapıyor, burası dört yapıyor. O zaman küçüktürü katmamız gerekiyor. Ee, gel, geldik C şıkkına. Şurası e üzeri iki, şurası e üzeri eksi iki. Yani şu ifademiz iki, bu ifademiz ise eksi iki eşit olur. E, dolayısıyla büyüktür işareti katmanız gerekiyor. Geldik beşinci soruya.
Beşinci soruda aşağıdaki ifadelerden doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanına Y yazınız. Bakalım. Fx eşittir logaritma x fonksiyonu artandır. Evet, e, tabanımıza bakıyoruz. Tabanımız gizli on. Eğer taban birden büyükse artan, e, sıfır ile bir arasındaysa azalan diyoruz. Mantık böyle gidiyor burada. B şıkkına bakalım. Fx eşittir ln x ve gx eşittir log x fonksiyonları x eşittir bir için aynı değeri alır. Evet, x eşittir bir için x de sıfır olur. Ln bir sıfırdır. Logaritma bir de sıfırdır. Doğru diyoruz. C'ye bakalım. Fx eşittir ln x fonksiyonunun tersi azalandır. Şimdi bizim tabanımız e. Bunun tersi f üzeri eksi bir diyoruz. F tersi yani. E üzeri x diyoruz. Şimdi e sayımız yaklaşık olarak iki yetmiş bir. Tabanımız birden büyük olduğu için bu artan olmalı. Azalan demiş. Onun için yanlış diyoruz. Ç'ye bakalım. Fx eşittir logaritma x fonksiyonunun tersi ln x'tir. Hayır. Bunun tersi on üzeri x'tir. Ee, cevabımız yanlış olacak. D şıkkına bakalım. Arkadaşlar. Ee, hx eşittir ln x eksi log x fonksiyonu her x eleman r için pozitif değerlidir. Bakalım bu ifademize. Şimdi x'e ne verirsen ver pozitif değerli olur. Neden olur? Ln diyelim ki beş verdin. Ln beş eksi logaritma beş. Şimdi bunun tabanı e, bunun tabanı on. Bunun tabanı iki virgül yetmiş bir. Yani tabanı daha küçük olduğu için aynı sayı için daha büyük, büyük bir sayıya eşit olacaktır. Evet, daha büyük olacaktır. E, fakat bir tane istisna var. Burada e, ln bir eksi ln e, logaritma bir dersek x de sıfır olacak. Yani dolayısıyla burası sıfır olacak. Pozitif değerli olmuyor. Yani bir hariç bütün sayılar için doğru olduğu için biz burada yanlış diyoruz bu şıkka. Şimdi geldik yedinci soruya. Şimdi e, bu soruda olduğuna göre m değerini bulunuz. Burada diyor ki f'in tersi iki için elli birmiş. Şöyle de düşünebiliriz. F'yi buraya attık. iki eşittir f elli bir. X yerine elli bir yazıp iki eşitliyoruz. elli bir yazalım. Logaritma x elli bir yazıyoruz. yüz iki eksi m artı bir eşittir iki. Buradan logaritma yüz iki eksi m. Şuraya güzel yazayım. yüz iki eksi m eşittir bir. Şimdi tabanımız on biliyorsunuz. O zaman yüz iki eksi m eşittir on. Buradan m eşittir doksan iki çıkıyor.
Şimdi geldik sekizinci soruya. Olduğuna göre n değerini bulunuz. Burada da e, g'nin tersi dört için e üzeri üçmüş. Bak yine ters varsa karşıya atıyoruz. dört eşittir g e üzeri üç. O zaman x yerine e üzeri üç yazalım. Yazdık. N artı ln e üzeri üç eşittir dörde. Şimdi e üzeri üç, üç. üçü karşıya attık. N eşittir buradan bir çıkıyor. Şimdi bir de başka hangi alıştırmalar vardı onlara da bakalım. Galiba sayfa kırk var. Onu da bunun peşine hemen çekelim mi? Bir bakalım. Sayfa kırk deniyordu çünkü e, yorumlarda lütfen sayfa kırk gelsin diye. Sayfa kırkı göremedim. Bir ilerleyeyim bakayım. Evet, sayfa kaç burası? Sayfa kırk beşi de yapalım. Ee, Evet, ilk soruyla başlıyoruz hemen. Olduğuna göre f yedi kaçtır? E, tutup x yerine yedi yazalım. Logaritma üç taban beş çarpı logaritma beş taban iki çarpı logaritma iki taban beş yazalım. yedi kere dört, pardon yedi yazıyoruz. yedi kere dört yirmi sekiz, üç çıktı yirmi yedi. O zaman arkadaşlar bakın logaritma beş tabanlar gitti, iki tabanlar gitti. Bu şekilde götürebilirsiniz. üç taban yirmi yedi. Bu da arkadaşlar üç olacak. Çünkü burası üç üzeri üç. İkinci soru, işlemin sonucu kaçtır? Ln iki, ln e kare ikidir. Burası on üzeri eksi iki olduğu için eksi iki. Sonra yine logaritma ikiler gidecek bu şekilde. Şurası beş taban yirmi beş. Bu da beşin karesi olduğu için şurası iki olacak. Önünde eksi olduğu için eksi iki yazıyoruz. Cevabımız eksi iki çıkıyor. Geldik üçüncü soruya. Aşağıdaki ifadeler doğruysa D, yanlışsa Y yazınız diyor. Bakalım logaritma yüz artı on eşittir logaritma yüz artı on diye yazılır. Hayır, çarpım olsaydı yapılırdı. Yanlış. B şıkkı logaritma A çarpı B bölü C eşittir. Bu ifademizde çarpılanlar toplanır, bölünenler çıkarılır. Doğru yapıldığı için D yazıyoruz. Ee, C'ye bakalım. Logaritma x çarpı y, logaritma x çarpı logaritma y. Hayır, bunlar toplanarak yazılırdı. Onun için y yazıyoruz. Yani yanlış. Logaritma a bölü logaritma b, logaritma a eksi b yazılmış. Bu da yanlış. Arkadaşlar yapılamaz böyle bir şey. Geldik dördüncü soruya. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz. Şimdi logaritma dört taban otuz iki. Burası biliyorsunuz iki üzeri beş. Şurası iki üzeri iki. Yani burası beş bölü iki. Şimdi üç üzeri iki biliyorsunuz dokuz. Bu da bir bölü iki. Eksi şurası ise beş üzeri iki biliyorsunuz. Bu da bir bölü iki.
Dolayısıyla arkadaşlar bir bölü ikiler gitti. Cevabımız beş bölü iki oluyor A şıkkında. B şıkkına bakalım. B şıkkında biliyorsunuz şurası on üzeri eksi iki. Şurası on üzeri eksi bir. Yani eksi iki eksiden dolayı bakın eksi eksi birbirine e, işaret değiştirecek, pozitife dönüşü artı bir, cevabımız eksi bir olacak. Şimdi geldik e, C şıkkına. Şurası e, ln e kare ikidir. Kök e, e üzeri bir bölü iki yani eksi bir bölü iki eşit olur. Payda eşit derseniz üç bölü iki eşit C şıkkı. Ç şıkkına bakalım. Şimdi burası üç üzeri bir bölü iki. Yani şöyle yazmamız lazım. Bunun üzerinde de bir olduğu için bir bölü bir bölü iki yazıyoruz. Eksi e, biliyorsunuz dokuz üçün ikinci kuvveti kök üç üç üzeri bir bölü iki yani iki bölü bir bölü iki yazılır. Artı şurası üç üzeri üç, üç bölü bir bölü iki yazacağız aynı şekilde. Ters çevirip çarparsak iki eksi dört artı altı yani cevabımız dört oluyor. Evet, geldik beşinci soruya. beşinci soruya şöyle bir bakalım. Logaritma on beş faktöriyel a olduğuna göre logaritma iki taban on altı faktöriyel kaçtır? Şimdi bu ifadeyi şöyle yazalım. Logaritma iki taban on altı çarpı on beş faktöriyel olarak yazdık. Şimdi logaritma da ifadeler çarpılırken toplanarak yazılır. Evet, iki taban on altı yazdık. Artı logaritma iki taban on beş faktöriyel. E, biliyorsunuz şurayı a vermiş yukarıda. iki taban on altı da burası iki üzeri dört olduğu için dört olacak. Cevap a artı dört çıkacak. Evet, gelelim bir sonraki soruya. Altıncı soruya. Logaritma iki taban altı a olduğuna göre logaritma yirmi yedi taban kırk sekiz ifadesinin a türünden eşitini bulunuz burada diyor bize. Burada da e, altıyı bulmaya çalışmayın. Bakın şunu parçalayalım. iki çarpı üç biliyorsunuz. Şuraya yazalım. E, çarpılanlar toplanır. Logaritma iki taban iki artı logaritma iki taban üç eşittir a. Şurası biliyorsunuz bir. biri karşıya atınca logaritma iki taban üçümüz. Burası a eksi bir oldu. Şimdi tabanımız burada iki olduğu için taban değiştirme kuralı uyguluyoruz buraya. Logaritma iki taban kırk sekiz bölü logaritma iki taban yirmi yedi yazmanız gerekiyor. Burada da şöyle bir değişiklik yapıyorsunuz. kırk sekiz on altı çarpı üç biliyorsunuz. Bu on altının yerine iki üzeri dört yazıyoruz. Yani şöyle düzenliyoruz. Logaritma iki taban iki üzeri dört artı logaritma iki taban üç. yirmi yedinin yerine de logaritma iki taban üç üzeri üç yazılır. Şurası biliyorsunuz dört yapıyor. Burayı da yan tarafta bulduk a eksi bir. Yani dört artı a eksi bir. Şurası da üç çarpı a eksi bir olacak. üçü karşı çünkü logaritmanın önüne alıyoruz. O zaman üç a eksi üç yazarız. Düzenlerseniz a artı üç bölü üç a eksi üç cevabımız. Geldik yedinci soruya. Olduğuna göre A, B, C sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor burada. Şimdi burada yapmanız gereken şu. Şurayı sileyim. Daha rahat anlarsınız. E, dördün kuvvetlerini düşünün. dördün ikinci kuvveti on altı, dördün üçüncü kuvveti altmış dört. O zaman on yedi, on altı ile altmış dört arasında olduğu için A sayısı iki ile üç aralığında, yani kuvvetlerin aralığında. Şimdi geldik logaritma üç taban beş. Biliyorsunuz üç üzeri bir üç, üç üzeri iki dokuz, beş bu aralıkta. O zaman B sayısı yine kuvvetlerin aralığında, bir ile iki aralığında. beş taban ikiye geldik. Biliyorsunuz beş üzeri sıfır bir, beş üzeri iki, pardon beş üzeri bir, iki, beştir. Bu da bir ile beş aralığında. O zaman C sayımız da bir ile beş aralığında. Biraz zil çalacak, onun için acele ediyorum. Çünkü pardon, şurası sıfır ile bir aralığında. Onun için şaşırabiliyorum. Biraz bunu bizi hoş görün diyoruz artık. Şimdi gördüğünüz gibi en küçüğü C oldu. Sonra B oldu, küçüktür. Sonra A olacak. C küçüktür, B küçüktür, A. Boş dersim olduğu için o arada bu yazılı şeyi alıştırmaları yapayım dedim. Şimdi geldik sekizinci soruya. Olduğuna göre logaritma yüz elli ifadesinin A ve B türünden eşiti nedir? Şimdi bu yüz elliyi asal çarpanlarına ayıralım şurada. ikiye böl yetmiş beş. Sonra üçe böl yirmi beş. beşe böl beş. beşe böl bir. O zaman ne yazacaksınız? Logaritma iki çarpı üç çarpı beşin karesi. Bunda log iki artı log üç artı iki tane log beş yazalım. Log iki yerine A yazıyorsunuz. Yukarıda vermiş. Log üç yerine B yazıyorsunuz. Artı, peki beşi ne yapacaksınız? Onu da şöyle düzenleyin. beş görürseniz on bölü iki yazın. Bu şekilde e, ilerlersiniz. Yoksa tıkanırsınız arkadaşlar. Buradan A artı B artı iki çarpı bölünenler çıkarılır biliyorsunuz. Log on eksi log iki yazıyoruz. Buradan da şöyle yapıyoruz. Burası bir çünkü tabanımız on gizli. Burayı da A vermiş. Açarsak parantezi A artı B artı ikiyi de dağıtın. iki eksi iki A. Yani ne oluyor? B eksi A artı iki çıkıyor cevap.
Çarpımının sonucu kaçtır diyor burada da bize. Burada dikkat ederseniz bakın bunları bölüm olarak yazarsanız beşler gidiyor, log altılar gidiyor, log yediler gidiyor, log altmış üçler gidiyor. Ne kalıyor? Logaritma dört taban altmış dört. altmış dördü de şöyle yazalım. dört taban dört üzeri üç. Cevabımız üç olacak. onuncu soru. Olduğuna göre ln A ifadesinin eşiti nedir? Şimdi biz burada çarpıldığı için toplayarak yazıyoruz. Ln A artı ln B eşittir C. Burada da çıkarıldığı için fark şeklinde yazıyoruz. Ee, logaritma yazdım. Ln A eksi ln B eşittir D. Neyi soruyordu? Bir bakalım. Ee, ln A'nın C ve D türünden eşitini soruyordu. Alt alta topladık. Ln B'ler gitti. Şurası iki ln A eşittir C artı D. Her tarafı ikiye bölerseniz ln A eşittir C artı D bölü iki oluyor. Şimdi geldik on birinci soruya. Ee, bir sayının üzerinde logaritma varsa orada ne yapacaksınız? Geldik buraya. Onu da anlatayım hemen ee, ne yapacağınızı. Ee, kök beş yerine beş üzeri bir bölü iki yazıyoruz. Şurası üç. Şimdi e, aşağıdaki üst yukarıya ters çevrilip gider veya logaritmanın önüne alıp tekrar başa almanız lazım. Böyle yapın, daha mantıklı. Yani ne yapıyorsunuz? bir bölü ikiyi ters çevir. Logaritma beş taban üç üzeri iki. Eğer sayı üstü ile, yani sayı tabanı ile logaritma tabanı eşit ise yok ediyordu birbirini. Burası üç üzeri iki yani dokuz olacak. Ee, geldik on ikinci soruya ve son soruya. Şimdi kök iki, iki üzeri bir bölü iki yazdık. Logaritma dedik. Şurası e, on altı yani iki üzeri dört. Şurası iki yüz elli altı yani iki üstü sekiz. Şimdi üstler birbirine bölür, logaritma önüne alınırdı. Yapalım. iki taban bir bölü iki çarpı sekiz bölü dört çarpı logaritma iki taban iki oldu. Zaten burası bir. Geldik buraya. Burası da iki üzeri sekiz bölü sekiz oldu. Yani cevabımız iki oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunları da bitirdik. Bir sonraki alıştırmaların çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.